Baran <clears throat> hazır mısın?
I'm ready. <laughs>
<laughs> Yürü yürü.
Hadi.
<laughs> Dur dur dur. Oo!
Hadi hadi hadi.
<laughs> Yürü yürü yürü. Yürü yürü. Raşla adamların ninna yaraşla. Yürü yürü yürü.
<laughs>
<laughs> Raşla raşla.
Ulan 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 kareye bastım bir dakika.
<laughs>
Geldim bir daha bir daha bir daha. Devam.
Bin devam hadi. Ve aya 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 ben.
Kim sürüyor lan arabayı?
Lan kim sürüyor? <laughs>
Arabayı kim sürüyor?
Anahtarlar nerede?
<laughs>
<laughs> Abi lan nerede? Para sür arabayı, arabayı sür.
Kanka dur dur. Geliyorum geliyorum.
Arabayı sür. Gözükmüyor.
Heh, ben sürüyorum.
<laughs> Oh, götümüzden yedik.
Kanka araba çekmiyor lan.
İn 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 öleceğiz.
<laughs>
Ya.
Delirmek üzereyim.
Oğlum iyi oyunlarında genel bir şeydir bu ya, delirmek harbi diyorum ha.
Abi deliriyoruz. Harbi ya. Tuhaf bir şey.
Bunun için FIFA alma diyorum kanka, alma bak, alma.
Gerçi bütün oyunlarda öyle ya.
Oynarız oynarız ama alma. Vallahi bir gram bir kuruş verme. Aman sen.
Allah Allah.
Söylüyorum oğlum. Ben de 80 yapmaya çalışıyorum oğlum. Hayır. 80'i gözümün ucundan kaydı gitti.
Amına koyayım ya.
Aa.
Ah.
Oğlum o çok iyi oynadık ya. <laughs>
Harbiden ha.
Olduk oğlum. 5 squad olduk bu seferlerden ha. Yeter ha.
Yeter lan.
Geliyor. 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 1, 2, 3.
Ya şu Maxi biraz daha iyi olsa var ya.
Geliyor.
Olduk be.
Geldi.
Olduk.
<laughs> Bizim sayemizde ola bu şerefsizler ya.
5 squad olduk. Vallahi aynen aynen.
<laughs>
Bizim sayemizde.
İşte be.
Oh be. Sonunda fena girdiler.
Drop shot attım adama lan.
Drop shot. Ya of beyi vermemeli lazım.
Baran karşına çok adam çıkacak. Aldım birini, öldürdüm sen onu.
Hayır ölmedi işte.
Öldü köpek.
Adam gelmiş, adam gelmiş. Aldım, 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 aldım. Baran Rambo'yuz.
Şuradalar şuradalar yürü. Şuradalar bak.
Arkamda.
Aa.
Rambo izlemeyecektim ya.
İki kişiler ya.
Alabilseydim birini. Kaç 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 kaç.
Dur dur dur, bir adam var.
Bir adam var. Ben de sağdan alıyorum onu.
Gitti. Biri gitti. Daha var mı bilmiyorum.
Öldü mü?
Öldü.
Vallahi bana arkadan geliyorlar ya. Adam var.
Onu sikeyim. Tank bakıyor. Çık bu evden. Adam var.
Aldım birini.
Ulan manyakız.
Manyak kız.
İsmail manyak. Siz mermi atabilir misiniz İsmail?
Atarım atarım gel. Adam geliyor mu? Ya.
Ya bozdunuz bütün şeyi.
Ya.
<laughs> Bak ne güzel.
<laughs> Rambo diyeyim ya güzel.
Harbiden.
<laughs> Mutluyduk.
<laughs>
<laughs> A'yı vermeyelim bari bana. <laughs>
Ben dedim. Ay. Sus sus konuşma.
Aha, aha Baran.
Sus tamam. Sus. Allah belanı.
Aha, aha, dünkü gibi.
Sus.
Dünkü aha, aha sarışınlar aha Baran. Aha, yala beni. Aha Baran. Ah.
Ne yaptın? Ne yaptın aptal? Aptal ya.
Baran. Adam tek kurşunla
Ananı satayım. Nereden geldiğimi şaştım ha. Nereden geldiğimi şaştım. Çaktırma kanka. Kimse. Kolu güzel değil ama bence.
Ya abi pilli olması çok saçma değil mi ya?
Yerleri kötü abi, bir tuhaf.
Hayır, tuhaflığından değil. Kullanan herkes çok daha rahat diyor. Çok daha güzel diyor. Ama nasıl ben de bilmiyorum ha. Oğlum şu ok tuşlarının yerinde bir şey olduğunu hayal etsene be. Analog.
Harbi ya.
Bir dur edeyim mi?
Olmaz olur lan. Oo.
Olur, o bayağı güzel oluyor.
Daha güzel.
<laughs>
Onunuz. Oo. <laughs> Neredeyim? Allah!
Uç.
Adam eve ne attı baba?
Bokunu bulabiliyorlar mı?
<laughs>
Ses geliyor. Adam geldi.
İşte. Eğimime tüküreyim.
Ya satayım. <laughs> Ne olur ya, ne olur pink ya.
Kaç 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 kaç.
O neydi ya?
<laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Harbi ya. Onu nasıl satayım?
Ha. Sol sola dön, sola dön. Ay geliyorlar ya.
Şurada da, şurada, şurada.
Ez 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 ez.
<laughs> Ezdim, ezdim. Oo, altından çık.
Hadi. Sağdan o zaman biraz.
İzlemedim. Lan <laughs> tankın üstünde adam.
Baran bir inmemiz yok mu abi o zaman?
Tankın üstünde İsmail. İsmail tankın üstünde. İsmail. <laughs>
<laughs> Geliyorum geliyorum geliyorum.
Abi. Tankın üstünde.
Baran.
Geri zekalı.
Lan lan. Lan. Lan bir kıpırdama.
Vur.
Ya bir kıpırdama. Lan. Ha.
Eh ya sonunda ya.
Biliyorum. Ya da bilmeyeceğim lan. Şunu alacağım. Şunu da çok istiyorum. Aldım. <laughs> Gir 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 gir.
<laughs>
Yemin ederim bir vizyonsuz var ya.
Of ya.
Gözümden yaş geldi bana. Ama şunları götünü mermi bıraksana bir.
Vallahi. Of. <laughs>
Ay ay.
Bitti. Abi bizden bir bok olmaz, hayatı yaşamak denmez bizimkine ya.
Biz yaşayanları seyretmek için gelmişiz abi dünyaya.
Yemin ederim abi bu ne biçim ortam İsmail. Şöyle bir ortam. Kanka zaten bizim en fazla iki kişi yan yana binebileceğimiz araba Tofaş'tır. Hadi.
<laughs> Ha işte şey alma.
Şey yani.
Aha, bölge alma oyunu. Ha. Has Battlefield bu abi. Ağzına sıçayım tank. Kaç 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 bana. Kaç.
Kanka bu has değilmiş. <laughs> Kanka. Böyle topuk yap.
Hop.
Oh! <laughs> Abi ya sonunda öldük ya. Takımıma katkım var en azından.
What the fuck? Oğlum bu ne? Şuraya yürü.
Doğutturucumuzu attık abi.
Şuraya at orada. Dedim mi ama Baran sana ben?
Ne dedin kanka?
Doktorucu oraya atılmaz dedim. Doktorucu şuraya doktoralım dedim ya. Ama işte.
Kanka milleti
O ağzına sıçayım. İki de oraya koymamışız ha.
Allah'tan harbiden <laughs>
<laughs>